Yoktu yani şimdi açık ve net bir şekilde ortadadır. Eğer devlet ya da AFAD zamanında yetişmiş olsaydı bu kadar ölüm yaşanmayacaktı. Hem dediğim gibi yakınımızda, hemen yakınımızda Nacar diye bir köy var. Bir köyde 160 kişi, 160 tane can kaybı yaşandı. Bu evlerin, bu yıkılan evlerin çoğu kerpiç evlerdi. Yani çoğu orada insanlar soğuktan öldü, yangından öldü. O evler çoğu kazmayla, kürekle ya elle şey yapılabilecek evlerdi. Enkazı kaldırılabilecek, atılabilecek evlerdi. Devletin, hükümetin zamanında ya da AFAD'ın zamanında yetişememesinden kaynaklı daha çok can kaybı yaşandı.
Bu noktada bizim başvurabileceğimiz yollardan biri ki en önemlisi savcılığa şikayet yolu. Aslında bu tür dosyalarda savcılığın resen bir araştırma yapması gerekmektedir. Ama bu mevcut durumlarda, kalabalık bir olayda savcılığın gözden kaçırdığı durumlar mutlaka söz konusu olacaktır. Bu tür durumlarda vatandaşların kendileri veya vekil aracılığıyla şikayet dilekçesi yazarak savcılıklara başvurabilirler. İdarenin başvuruyu kabul etmemesi halinde idari yargı yoluna başvurup dava açılabilir. Bu davanın açılmasıyla birlikte ki savcılıktan zaten adli tıp raporu alınmışsa bu belirtilir dosya dilekçesinde, dava dilekçesinde belirtilir ve talep edilir. Ancak savcılıkça böyle bir rapor alınmamışsa kendisi de idareden böyle bir talepte bulunabilir. Neden? Çünkü bizim oradaki iddiamız şudur. Geç görüldüğü için, hizmet geç yapıldığı için bu sorun meydana geldi diye bir iddiada bulunuyoruz ve biz böyle bir iddiada bulunuyorsak eğer bizim bunu ispat edebilmemiz gerekir. Biz kendimiz tek başımıza ispat edemeyiz. Ancak bu şekilde ispat edebiliriz. Ve en önemlisi aslında bu tür durumlarda vatandaşların delil toplama gibi bir düşünceleri o an oluşmaz. Kimseden de beklenmez. Hayatın olağan akışında olan, çünkü herkes bir can derdinde, bir yakınını kurtarma derdindedir o an. Bu anlamda en önemli delillerimizden biri tanık delilidir. Yani gerek ceza dosyasında, gerek idari dava dosyamızda, yani tazminat talebi dosyamızda bizim tanık bildirmemiz, bu olayı gören komşular olur, bir başkası olur, bunun hiçbir önemi olmaksızın bunun bildiriminde bulunduktan sonra bunların dinlenmesini talep edebilir. Bu anlamda hak kayıpları en aza indirilir, en azından tamamen giderilmese bile. Bizim arama yaptığımız esnada AFAD'da arama kayıtlarımız, 112 arama kayıtlarımız ki zaten 112 aradığımız zaman konuşmalar da kaydoluyor. Diğer idari kuruluşlar da aynı şekilde. Bizim elimizde olan deliller. Çünkü idare kendi aleyhine bu delili sunmaz. Evet, beni aramıştı, bu ses kaydı var demez. Ancak kendisi ben bunu aradım, bu saatte bu tarihte aradım, telefon kayıtları, HTS kaydı istenebilir.